Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mete. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar TikTok gezeceğiz.
Hala son bir sözüm
TikTok, TikTok'lara bakacağız. Yani sizin TikTok'unuz varsa söylersiniz, bakarız. Yani hemen bakın. Yani shorts gibi TikTok.
var, dinlersin beni değil mi? Gitme buradan, sen olmadan ben.
Gelemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu yere seremezsem.
Kanka Titanium aynısı. Sayılır ya dostum, sayılır. Titanium sayılır.
Gelemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu yere seremezsem. Rüzgar
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bul.
Messi yazıyoruz.
Kendine iyi bak.
Lütfen bozma. Tabii ki bozmam abisi. M'yi de ben yazayım değil mi? Ayıp olur. M'yi de yazayım hemen. Yazdım abi. Bekle bekle, olmadı olmadı olmadı. Lan! Heh, yedi de yaptık artık. Ee, bozmadım abi ya. Kralı yazdım.
Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon.
Ay bu makineyi de yapmış lan. Kim ne yapmış? Icardi arkadaşlar, Icardi robot gibi. Yani Ronaldo falan derdik ya. Türk Türk robotu. Türk robotu. Maşallah adamda da kaslar var Ronaldo'da ya.
Ko ve boğa yazdım. İkisi de olmadı.
Um, ba. Ha?
Bu deli mi ya?
Turkey? Hmm, okay.
Bu ne yapıyor oğlum?
Merhabalar. Benim
Ne ya? Adam bir de otuz seksen dokuz k like alıyor.
Melih, anneannem. Bir tane çocuk yorum atmış.
Bu
Abla sen misin demiş. Ne demek istemiş?
C
Bakalım. Sinek, ananas, lale, ananas gibi.
C
Aa!
Kötü bir şey mi lan?
C A ne diyor bunu?
Evet.
Aa, kendi
Bekle. C Sin An Sinek anne ana anlamadım ki. Ne yazıyor? Bir şey yazmışlar, bakayım.
E, kalp. Kay. R, R, A, kalem. Abi, oğlum bunları nasıl okuyor anlamadım ki.
Ticaret.
Verdi. Yine sağ kanat. Khedira ceza sahası içi Ronaldo.
Bu bunu biliyorum, Real Madrid'de.
Real Madrid bir sıfır önde Ronaldo. Ceza sahası içi Drogba ortada.
Burada çok iyi dönüş yapıyorlar bu arada Galatasaraylılar.
Sneijder Drogba'yı açtı. Ebu'ya topun gelişine. Ebu'ya gol! Çivi gibi çaktı.
Burada çok iyi dönüş yaptılar.
Futbolcuların yapmış olduğu en güzel hareketleri deniyorum. Bugün Neymar
Bu ne oğlum, kafam.
McDonald's.
Geçen arkadaşlar kuzenimle yapıyoruz. Tam tam yaptım aga. Oldu, tam mavi çıktı. Aga be. Olmadı. Bunlar yapmış mı? Ana bak bu yapmış işte.
Bugün yine bulamadım yenisini ah. Yudumladım elimdeki henesini ah. Senin ben fan.
Bu adam ne olmuş acaba?
Bak bak mezarcıya bak.
Baksana şuna.
Tamam mezarcı.
Yusuf.
Bak bak mezarcıya bak.
Bu ne lan?
Ayşe aşkı şaşı.
<laughs>
Gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yine seremez.
Arabama bin, arabama bin. Bazen kötüyüm, bazen iyiyim. Söyle bana bebek hemen halledeyim.
Nakit aradı. Babasız yavrum.
İyi ki doğdun Muzaffer. Burnuma geliyordu. Salak mısın ya? Yanıyorum aşkımdan. Yanımda sevgilim var.
Ne yaptı oğlum bu? Maşallah.
Tuttur tuttur
Ya nasıl oldu ya? Ya
Аппаратура. Она хочет пить, хочет мараку, а я хочу ее, если хочу, то буду. Каждый день праздник, она говорит, что мой взгляд.
Aa gözlerim aşık oldu. Affet Allah'ım. Kalbimi versem kalbim. Aa gözlerim aşık oldu. Affet Allah'ım.
Bekle. Ha, tamam tamam.
Hiç görmedim senin gibi acı.
Bu kadarı olmaz daha.
Arkadaşlar e, YouTube'da shortslara bakayım mı? Instagram yok, Instagram değil yani. Başka nerede nelere bakayım söyleyin arkadaşlar. Yorumlara yazın. Kim yapmış bunu? Kim bu? Bu arada çok iyi. Bu kim lan? Anlamadım mı?
Ben bu çocukların okuldan atılmasını istiyorum, o kadar.
Canlı.
Olur mu öyle şey ya? Benim kardeşlerimin hiçbir suçu yok ki. Hesabı onlara kesemezsiniz.
Canavar onlar, canavar.
Ay ne biçim konuşuyorsunuz siz ya benim kardeşlerimle ilgili?
Şevket Bey biraz sağduyulu olun, çocuk onlar.
E, hak ediyorlar. Boşuna konuşmuyoruz herhalde. Ben bilmiyor muyum onların neler yaptıklarını? Kavga...
Hiç görmedim.
Bu ne?
Yeni bir rhyme buldum Michael. Yiyin pineapple chunker. Oğlum hype oldu Piper. Benim
Icardi herhalde o.
Arkamı dönünce ne yaptığını...
Ya Ronaldo benim aşkım. Arkadaşlar bak size bir şey anlatacağım. Bunu kimse, kimseye söylemeyin arkadaşlar yani. Siz izlerseniz yani izleyin de yani. Arkadaşlarınıza söylemeyin. Onlar izlemesin bak. Aga şimdi aga bak. Ee, geçen aga yolda yürüyordum, tamam mı? Yanımda da arkadaşlarım var işte, kuzenim var. Gidiyoruz aga, Ronaldo'yu gördüm. Allah'ım. Ee, dedim arkadaşlar, bir baktım inanmadılar bana. Sonra baktılar, inandılar. Ee, geldi bana dedi. O abi nasılsın abim dedi. Aga ağlayacağım, mutluluktan ağlayacağım bak. Bunlar arkadakiler de çok şaşırıyor böyle, kıskançlıktan ölecek. Ee, sonra işte gitti. Ee, gitti Ronaldo, benim işim var abi dedi. Sonra gelim ne istiyorsun abi dedi. Abi bana bir şey istemiyorum da formanı verir misin dedim aga. Sonra şey forma olmaz da gel sana iPhone alayım dedi. Sonra da bir baktım. Ee, öğretmen beni kaldırır. Meğersem rüyaymış. Devam edelim. Aga ama bu Ronaldo da bak. Bir değişiklik lik lik var.
Bu ders boş bırakıyorum sizi. Ses.
Alisson B.
Alisson. Bale var be kardeşim. Bulamaz. Dimitrovic. O ne lan? Usman Dembele. Loris. Loris işte. Amrabat. Ambarat gerizekalı. Amrabat değil oğlum.
Karşınızda ocak deyip geçemeyeceğim.
Bitch, I'm stylish. Glock up, Glock.
Oha yirmi beş yıl aldım. Sen kaç yıl aldın Sıla?
Ben şu videoları izlemeyi çok seviyorum.
Birlikte nice yıllara. Aşkım. Efendim? Ee, geçen o bahsettiğimiz pahalı restorana gitmek ister misin? Bugün çok yorgunum. Bir dahaki hafta gideriz Sıla. Tabii olur.
Senin ben Fantana haterların hepsine mother. Bugün yine bulamadım yenisini ah. Yudumladım elimdeki Hennessy'ni ah. Senin ben
Abi bunu böyle yapıyorlar mı? Ben de bir fotoğraftan vereyim de. Ve Allah belanı nereye kadar gidiyor da hiç uğraşamam.
Arkadaşlar ben TikTok'u bırak.
Kızım dilini mi yuttun, konuşsana.
Ben kimsenin kızı değilim.
O zaman kendi başının çaresine bakacaksın. Soruma cevap ver. O cüzdanı niye çaldın?
Niye çalmayayım? Bir sürü parası var gördüm. Benim hiç yok. Azıcık alsam ne olur ki?
Bak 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 bak. Sen büyüyünce anarşist mi olacaksın? O nasıl laf öyle?
Duydun işte be. Sığar mısın?
Aa, bana bak. Polise doğru düzgün konuş.
Ne yapacaksın? Hapse mi atacaksın? Dokuz yaşındayım ben daha, dokuz.
Bağırma, benim tepemin tasını attırma ha.
Atarsın oğulları, ne yaparsın? Tokatlar mısın beni? Vurur musun? Ne yaparsın? Üstüme başıma mı yırtarsın? Aa, vurma polis abi, vurma. Aa, yardım edin. İmdat.
Dur, dur, deli misin ya? Bir dakika dursana.
Özür dilerim, gerçekten bir daha yapmayacağım.
Tamam.
Sen oldun sen şimdi. İmdat. Yardım edin.
Bak Masal İnan için geldim ben buraya. Nerede benim öğrencim? Arkadaş kimse olmaz mı? Nasıl bir yer burası ya?
Aa, vurma polis abi. Özür dilerim. Yardım edin.
Deli misin sen? Sakin ol.
İmdat. Vurma. Özür dilerim polis abi. Gerçekten özür dilerim. İmdat. Vallahi bir daha yapmayacağım.
Tamam sakin ol.
Ne yapıyorsun sen? Bırak çocuğu.
Öğretmenim dövdü beni, cezanı çekeceksin.
Tamam tamam.
Hayır, yalan söylüyor.
Sen polissin, nasıl vurursun çocuğa?
Bakın vallahi elimi bile sürmedim.
Emniyeti arar mısınız hemen? Hemen emniyeti arayın. Gereğini yapsınlar hemen. Hiçbir yere kıpırdamayın.
Elimi bile sürmedim.
Ya hesabını vereceksin bunun.
Yapılır mı bu küçücük çocuğa?
Allah'ım.
Kızım dili...
Аппаратуру. Она хочет пить, хочет мараку, а я хочу ее, если хочу, то буду. Каждый день праздник, она говорит, что мой...
Var farkına kral tek kişi, bas damarına görünecek kişi. Masa başı çalışamam, ele başı benim. İtalyan mafya gibi full var farkına.
Can I just have someone to love and pum pum pum? Cause I can stand this, I can stand this silence in my room. Tomorrow or today, I'll be happy anyway. My mama says, my mama says, my mama says, it's okay.
This is Sparta!
Bu neydi lan? Midem bulandı.
This
Ben video unuttum bu arada. Şunu da izleyelim, video bitsin. Başakşehir böyle gol mü attı? Ya şimdi atamadı. Tamam tamam.
Uğraştım deli gibi hala son
Şimdi arkadaşlar bir şey göstereceğim size. Fotoğraf, kendi fotoğrafımı ya da boşver. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.